Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Gündemde sosyal medyada dolaşan bazı kağıtlar var. Müfredat değişti artık, şu var, şu yok gibi ifadeler kafa karıştırmaya başladı. Hemen bir açıklık getirelim mi? Öncelikle şunu söyleyelim, M E B kanadından herhangi bir resmi açıklama gelmedi. Doğru, bir müfredat değişikliği bekliyoruz ancak bu müfredat değişikliğini henüz duyurmadılar. Dolayısıyla acaba bu P D F'ler, piyasada dolaşan kağıtlar sızdırıldı mı ya da ne bileyim öğrenciler birileri şaka mı yapıyor, bunu bilemiyoruz. Tabii ki hani gerçeğe benzer, orijinaline benzer paylaşımlar bunlar. Biz diyelim ki böyle bir değişiklik öngörülüyor. Lütfen korkunuz olmasın. Öncelikle böyle bir değişiklik yapılsa bile bu Y K S'yi ya da L G S'yi etkilemeyecek. Bundan üç dört sene sonraki öğrencileri etkileyecek olan bir durumdur. Dolayısıyla sizler müfredatınıza, var olan müfredatınıza gönül rahatlığıyla çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu birinci durum. İkinci durum, paylaşılan belgelerde şu dikkatimi çekti. Lise müfredatından integral konusu kaldırılıyor. Umuyorum doğru değildir. Çünkü lisedeki limit, türev, integral zaten oldukça sadeleştirildi. Bu konunun kaldırılması demek ilerideki mühendislik fakültesine gidecek öğrenciler için gerçekten büyük zorluk demek. Mühendislik fakültesine giden bazı yakınlarımı ders çalıştırırken şunu fark ediyorum. Eskiden türevde, integralde anlatılan formülleri öğretmenler, öğrenciler zaten biliyormuş gibi işleyerek konularına devam ediyor ve çocuklar karşılaştıklarıyla şaşkın. İyi de ben bunu bilmiyorum. Ln'in türevi nedir ya da ark tanjantın integrali nedir? Bunları bilmiyorum. Nereden çıktı bu karşıma diye öğrenci düşünüyor. Haklı. Ama üniversitedeki öğretim görevlisi zaten bu çocuklar bunları lisede öğrendiler gözüyle bakıyor. Lise öğrencisi ise zaten arada bırakılmış türev integral, arada bırakılmıştan kastım epey bir sadeleştirilmiş, asıl mühendislik amacına hizmet etmeyen bir limit türev integral eğitimi aldığı için epey eksik bir şekilde oraya gidiyor. Üniversite öğretmeni bu konuları anlatmadığı zaman da çocuk bir şeyler görüyor ama kesinlikle ve kesinlikle nedenini anlamıyor, ezberlemeye başlıyor. Bu büyük bir sıkıntı. Eğer gerçekten de integral kaldırılacaksa mühendislik fakülteleri için ciddi bir müfredat değişikliğine de ihtiyaç olacaktır o çocuklar kazandığında. Çünkü çok ciddi manada eksik gelecekler. Acaba üniversitelere bu bilgi verilecek mi? Bu konuları anlatacaksınız denecek mi? Ya da çocuklar konuları öğrenebilecekleri alternatif yollara itilecek mi? Bu bizim için çok önemli. Şimdi müfredat değişti mi, değişecek mi? Bununla çok da fazla ilgilenmiyorum. Y K S, L G S öğrencileri içiniz rahat olsun dediğim gibi. Ancak eğer değişiklik bu etrafta dolaşan belgelere göre yapılacaksa gerçekten, o zaman ciddi düşünmemiz gereken durumlar var demektir. Acaba bunu bu şekilde yapacağımıza emin miyiz?